Herkese merhaba, ben Fulya Varışlı. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda 10 dakikada başlangıç ve orta seviyeye uygun herkesin yapabileceği karın hareketleri yapıyor olacağız. Karın kaslarınız kuvvetlenirken aynı zamanda sırt ve bel kaslarınız da aktive olup kuvvetleniyor olacaksınız. Hareketleri 30'ar saniye yapıp aralarda 5'er saniye dinleniyor olacağız. Zorlandığınız yerde lütfen dinlenin, beni bekleyin ve bir sonraki hareketle devam edin. Sorularınızı, yorumlarınızı, isteklerinizi bana yorumlar kısmından iletmeyi unutmayın. Like'a basın, kanalıma abone olun. Sevgiler. Bacaklarımı tabletop sırt üstü yattım. Belimi yere doğru bastırıyorum hep. Nefes aldım ve nefes verirken tek bacağı düz uzat. Sonra diğeri. Tek bacağı düz uzat, düz bir şekilde yukarı çek. Ondan sonra diğer bacak. Hareketleri yaparken belini hep yere doğru bastırıyorsun. Kollar geride düz uzandı. Nefes al ve nefes verirken baş boyun kürek kemiğini kaldırıyoruz. Yukarıda kaldık ve 15 saniye kısa kısa. Nefes ver. Kısa kısa bekle burada 15 saniye. Evet ve burada kal. Şimdi 15 saniye bekliyoruz. Karnın aktif. Omuzlar kulaklardan uzak. Kürek kemikleri mümkün olduğunca yukarıda. Sanki ileride biri var ve ona uzanıyoruz.
Tek ayak bileğini al dizinin üzerine koy. Çapraz kolun boynun arkasında nefes aldım. Verirken dirsek dize. Ters kol ters bacak. İyice kürek kemiğini kaldır. Diğer taraf. Bacaklarım tabletop yukarıda. Sırtımı hep yere doğru bastırırken sol ayak parmak ucu ve sağ kol aşağı doğru iniyor. Nefes al, ver, çapraz diğer taraf. Belini hep yere doğru bastırıyorsun. Karnın, sırt ve bel kasların aktif. Alt karnı sıkarak kalçayı hafifçe yukarı kaldırıyorum. 3. Kürek kemiklerim yukarıda. Tek bacağı kendime doğru çekerken diğer bacağım düz uzanıyor. Karnım hep aktif. Nefes al ver. Devam, bırakmıyoruz. Devam.
Nefes alırken tek bacak aşağı, ver yukarı çek. Ve sonra diğer bacak. Sırtın hep yerle temas halinde. Nefes verirken belini yere doğru bastır, karın içeri. Eğer bacaklarını düz tutmakta zorlanıyorsan dizlerin hafif bükülü de yapabilirsin. Baş, boyun, kürek kemiği yukarıda, tek bacağı düz kendine doğru iki kere çek. Sonra diğeri. 1, 2, değiştir. 1, 2. Güzel, karnım hep aktif, kürek kemiklerim yukarıda. Dizlerini yine hafif bükülü tutabilirsin eğer de zorlanıyorsan. Dört ayak pozisyonuna geldim. Eller omuzla aynı hizada, dizle kalça aynı hizada. Ayak parmak uçlarını taktım. Karnım hep sıkı, sırtım düz ve dizlerini kaldırdım. Evet. Üst bacakların, karnın, sırt kasların aktif. Ve burada bekliyoruz. Kürek kemiklerin arasına düşmeden nefes al ver. Gülümse. Ve dirseklerin üzerinde plank'e geliyoruz. Tüm vücudun düz bir çizgi halinde ve ayaklarını point flex, point flex, ileri geri. Arka bacak kaslarında ve aşil tendonundaki açılmayı, stretch'i de hisset. Karnını sıkı tut, yukarıda, yukarıda, yukarıda. Dümdüz bir çizgi halindesin. Dizüstü pozisyona geldim. Sağ dizim bükülü, sol bacağı düz uzattım. Kollar yukarıda. Sağ elinle sol el bileğinden yakala. Nefes al. Nefes verirken sağa doğru yan karın kasların hem uzuyor hem çalışıyor.
Şimdi diğer taraf yapıyoruz. Sol diz üzerindeyim. Sol elimle sağ el bileğinden yakaladım ve sola doğru iyice uza.
Under this moonlight, and we feel fine. We are lost in this ocean of light. Lost time go.
Sağ dirseğimin üzerine uzandım. Dirseğim tam omzumun altında. Sağ diz bükülü, sol bacağım düz uzun. Nefes al ve nefes verirken dirseği dize doğru yaklaştırıyoruz. Diğer taraf yapıyoruz. Dirseğim tam omzumun altında. Nefes al, dirsek dize.